İyi Parti Muğla Milletvekili adayı Behçet Saatcı, seçim çalışmaları kapsamında Taşyaka Mahallesi'nde bulunan esnafları ziyaret etti. 14 Mayıs seçimlerine sayılı günler kala İyi Parti Muğla Milletvekili adayı Behçet Saatcı, çalışmalarını sürdürüyor. Saatcı, seçim çalışmaları kapsamında Taşyaka Mahallesi'nde bulunan esnafları ziyaret etti. Bu ziyarette Saatcı'ya, İyi Parti Fethiye İlçe Başkanı Tolga Turgutoğulları, kadın ve gençlik kolları üyeleri, partililer ve Fethiye'nin iş insanları eşlik etti. Ziyarette esnafı tek tek gezerek sorunlarını dinleyen Saatcı'ya vatandaşın ilgisi büyük oldu. Ziyaret sırasında açıklamalarda bulunan Behçet Saatcı,
Bugün İYİ Parti İlçe Başkanımız, yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, gençlik teşkilatımız, kadın kollarımız ve eşimiz dostumuzla beraber Taşyaka'da esnaflarımızla hayırlı işler ziyareti yapıyoruz. Bismillah dedik, başladık. İnşallah 15 Mayıs sabahı farklı bir Türkiye'de uyanmak üzere.
Allah nasip ederse 15 Mayıs sabahında güneş daha güzel parlayacak. Teşekkür ederiz.